Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Benim adım Yusuf. Arkadaşlar şimdi bunlar nasıl elimde? Evet söyleyeyim. Size söyleyeyim. Aslında ben bayağı bir oynadım arkadaşlar. Ben bir tane survival açtım. Oynayayım dedim. Ben de sonra buralara kadar geldim. Dedim ki ben niye bunu video çekmiyorum? Heh. İşte ben hem abimler de yeni modern aldı. Ne güzel 2 saat biraz daha uzun çekerim diyorum. O yüzden hadi başlayalım. Tamam arkadaşlar. Aha, ay bu şeyleri hiç sevmiyorum. Tamam. Arkadaşlar şu yerlerde bir tane şey buldum ben. Bir tane daha portal kalıntısı buldum. Onlardan bu saat ve kürek çıktı. İpeksi dokunuş, kırılmazlık bayağı güzel. Verimlilik 3 büyülü. Bak oha. Oha altın. Altın bir de. Şunu yer değiştir. Oha. Altın elma. Nasıl? Ve burada da tüm gerekli malzemeler varmış. Neyi? Oha nasıl altın elma çıktı? Yatak şurada kalsın. Demir parçacıkları. Ay altın elmayı mı bıraktım ben? Ah ben ah. Tam şuraya koy işte altın elmayı. Al kaskı. Ha bu arada evet bir tane şey. Tohum bulmuştum. Papağan geldi yanıma. Yatağımın yanında uyurken onu evcilleştirdim. Çok tatlı. Bup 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 sesler çıkarıyor ya. Çok tatlı. Şimdi şu kaskı yerimize alalım. Burada yeni skinim nasıl? Buldum, çok güzeldi. Ama üstünde Kaan Edit skin'i yazıyordu. Kaan kimse artık. Nerede? Aman boş verin. Ama bence çok güzel. Tamam. Aa, doğru, ben nasıl unuturum? Şu pis. O çok, oha doğru. Arkadaşlar size şunu diyeyim. Çok şey iyi. Ne iyiydi ya. Arkadaşlar İpeksi dokunuş, ay, altın şeyler çok hızlı, çok hızlı kazıyor. Aha, lan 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 aldım herhalde yani. Almadım mı? Niye? Niye alamadım? Verimlilik yazıyor üstünde. Oha! Lan! Ağlayan obsidiyen. Oha! Şeyim de gitmiş. Lan! Korkmaya başladım. Gel gel. Heh. Acıktım da. Oh. Alevden çevre olsaymış keşke. Hayır, ne alevden çevresi, alevli olsaymış. Ve şurada bir tane koyun vardı. Ha, bunu keselim arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş? 3 dakika. 3 dakika daha hiçbir şey yapmadık daha. Tamam, şunları keseyim. Ve oha, karpuz mu? Güzel. Aç aç, çok aç çünkü. Arkadaşlar size bu karpuzlarla bir hikayemi anlatayım mı? Şey yapıyordum ben. Bekle. O karpuz ha tamam geliyor. Ben bir kere biz o zamanlar altın arkadaşlarımla altın havuç yiyorduk. Altın elma, altın havuç olduğunu biliyorduk. Bir de bir baktık, altın parçacık bir tane altınla şey ya olmuştu. Altında bir tane karpuz olduğunu öğrendik. Biz de karpuzu çok seviyorduk o zamanlar. Yapmak istedik. Yaptık ama tüm altın stoğumuzu ona harcadık. Hiçbir işe yaramadı. Çok üzüldük ya o zaman biz. Oha, tamam bunları alayım. Kase yapabilirsem yardımcı olur bunlar. Ha, doygunluk veriyor çünkü sarı çiçekler. Bunların adı herhalde ağaç. Yok, ağaç şey değil ya. Acaba neydi bunların adı? Yatalım. Tamam. Oh. Arkadaşlar ben geceden hiç hoşlanmam. Ben oyunda hiç korkmaya başladım. Çok korkmaya başladım. Sen nasıl gittin oraya lan? Oha. Delirmiş bu. Neyse.
Ha, papağanım var. Creeper gelirse bir şey olmaz. Korkmaya başladım. Maden, he, madenden geliyor olmalı. Tamam ya. Ay, çok korktum birden. Altın elmamı yemek istemiyorum. Ve karpuz. Arkadaşlar ben bu karpuzları çok seviyorum ama hikayem çok kötü bunlarla. Çok kötü hissediyorum. Ah be, çok yağmur ormanları bu yüzden seviyorum. Bunlarla tarlada yapacağım. Çünkü hem içinden bir sürü çıkıyor. Ganimet gel. Korkuyorum. Tamam. Papa, ah, altında herhalde mağara var. Altında vallahi mağara var. Oradan. Aynen, çünkü etrafta creeper yok. Bir de şeyler creeper sesini taklit edebiliyor. Yani uzakta. Gidin lan. Tamam, boş ver, korkmama gerek yok. Tamam arkadaşlar, boş verelim biz bunları. Korkmama zaten hiç gerek yok. Oh, what? What? Wow, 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 wow. Oh be. Şu creeper özelliği güzel de papağanlardaki. Ama şey kötü. Korkutuyor yani. Ve ben boğulmuş istemiyorum. Su altı mağarası var mı lan? Ben şey almalıyım. Şu karpuzları. 61. Oha. Yuh. Benim. Arkadaşlar ben bu arada madene inmem diye düşünüyorum. Ben şeye giderim. Anca dağlara giderim. Dağlarda güzel olur. Heh. Koyun buldum.
Koyun. Tamam, koyun koyun koyun. Koyun ha, ha. Hadi gel koyun. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben bu arada yün farmı yapacağım. Evet. Yün farmı nasıl yapılır artık öğrendim. Tabi az bir şey ne öğrendim. Çok güzel olacak. 9. 9 seviye olduk vallahi. Hay şu sırtımdaki papağan çok tatlı ya. Omzumdaki. Ben ilk baştan şu bambuları da alalım. Tamam. Arkadaşlar ben çok korktum az önce. Yani koşuyor muyum? Koşmayayım fazla. 9 dakika oldu. Şunu bir iki 15 dakikada kapatacağım. Oha, az önce ne oldu? Korktum bayağı. Neyse. Şunları toplayayım da. Baltam yetmezse elle toplarım. Bak yetmedi mesela. Bari bunu kırırsam yetseydi bari Allah'ım. Şunları da koparalım. Hı. Kahverengi ederiz. Yün farmı için olacak. Hay ben bu kediler evcilleşiyor zannettim ilk başta. Arkadaşlar biz bildiğiniz bayağı bir şeye düştük. Karpuz cennetine düştük. Baksanıza ormanda bu kadar karpuz yoktu. Buralar... Aha acıkmışız, bari yiyelim. Çok güzel. Çok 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 çok. Bu yemekler. Oh, inek de var orada. Arkadaşlar ben koyun farmı yapacağım. Vallahi çok güzel olacak kesin. Ben biliyorum çünkü. Ah, biz karpuza önem verelim. Arkadaşlar bildiğim kadar ben yanlış da hatırlıyor olabilirim ama sanki karpuz köylülerde daha daha fazlaya satılıyor diye biliyorum. Yanlış da olabilir. Şu ne ya Allah'ım, şu ne? Oha. Ne? Ne? Yeraltı odunu. Berbat. Hiç güzel değil. Ben niye eğildim? What? He, ben bunu hatırlıyorum. Ben bunu görmüş müydüm? Tekte odun. Boş ver. Oh.
Tamam arkadaşlar, 15. dakikada kapatıyorum. Az kaldı. Arkadaşlar bir sonraki bölüm ev yaparım. Ev yaparım, evet. Video arası kesin bir sürü odun toplarım. Birkaç malzeme bulurum ve buradan bir köy çıksa. Çok çıkmadı. Çıksaydı çok güzel olurdu belki de. Tamam, geldik artık. <gasps> Domuzcuk eğerim ve havucum olsa üstüne biner beni gezdirirdim ama olmuyor. Senin adını tontiş koyardım. Ya arkadaşlar ben bir de şey yapacağım. Şu bataklıkta elmaslar çok daha fazla oluyor. Ha, onun bug'ı, ben onun düzenini öğrenince şey yapacağım. Elmasları oradan kasacağım. Ha, birden onu şey zannettim. Hani Hoglinler var ya. Onun yavrusuna zannettim. Tamam, yerleşim yerinizi bulmak istiyorum. Yerleşim yeri. Arkadaşlar buralar güzel bence ya. Gri koyun var. Koyunların çok olduğu yere gideceğim ben. Çok olduğu yere gidersem faydası var benim için. Of, buralarda çimler bol. Ağaç yok zaten. <gasps> A A A A A A A A A E E E. Buraya yerleşebiliriz arkadaşlar, söyleyeyim. Hadi güle güle. Tamam. Oha. Bekle. Şu kalan zamanımı da iyi değerlendireyim. Oha. Şansım. Bildiğin köy buldum. Bu nasıl bir köy? Bir bakalım. Evet, yok bunda. Su güzel. Oha, saman. Arkadaşlar, aha coin da var. Burada coin spawn olur. Şunun içine coin spawn olur. Çünkü ben bir... Oha. Lan mağara. Oha, ben cennete düştüm. Ben cennete düştüm. Ben vallahi cennete düştüm. Bu ne, bu ne, bu ne? Haritacı kankim benim, sen benim. Çok tatlı bir köy. Basıla da var.
Oha. Ay sen. Hah, tamam geldin. Yahu. Korktum. Yatamıyor muyum? Arkadaşlar, pusulamı yanımdan ayırmasam iyi olacak. Ay ne pusulası. Lan sen buraya ne tatlı yerleştin Allah'ım. Hiç güzel ev yok burada. Ya arkadaşlar şu büyük evleri niye kaldırdılar? Ne güzel. Ben oraya yerleşirdim. Bakayım. Kazancı var. Ne? Nasıl? Arkadaşlar burada su olmayabiliyor mu? Sen ne yapıyorsun? Ne satıyorsun bakayım? Bunu satıyormuş. Ah. Evin içinde kim bilir neler var neler. Deri var. Oha, eğer var. Ekmek var. Bakayım. Tamam. Çok geç. Arkadaşlar hepinize güle güle. Ben burayı çok sevdim, bu köyü. Burada yerleşiyorum. Buranın yakınına falan yerleşeceğim. Ama anlamadığım tek şey var. Sen niye omzundan çıkıyorsun? Anlamadığım tek şey neden burada demir golemi göremiyorum. Aman boş verin arkadaşlar. O zaman bekle şöyle bırak. O zaman hoşça kalın. Bay bay.